Arkadaşlar hata istemiyorum. Dikkatli indirin. Bahar?
Evren. Her şeyin güzel olabilmesi için verdiğim sözü tutmam lazım.
Söz mü verdin yine?
Yaşatmam lazım.
Ama merak etme, kurtarmışsın zaten. Değerleri öyle gösteriyor. Sadece ameliyat kaldı.
Tamam.
Merak etme. Sözünü tutacaksın, merak etme. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Cross clamp. Bahar. Üç deyince.
Üçüncü ne?
Gireceğim. Bir.
Sayın hocam.
İki. Üç. Evet aspiratör Doruk.
Aspiratör hazır hocam.
Hı hı. Bahar kıpırdama. Seni birazdan misafir edeceğiz orada. Hem kardeşine söz verdin, sözünde durman gerekiyor. Değil mi Doruk Hocam?
Tabii hocam.
Karışma.
Sayende kurtuldu Bahar.
Hepinizin sayesinde.
Bahar hocamız biraz fazla mütevazi değil mi Doruk Hocam?
Kesinlikle hocam.
Evet Doruk sen bitir.
Tabii hocam.
Özlem, kardeşi nerede?
Ee, dışarıda ailesi de geldi.
Senden gelecek güzel haberleri bekliyorlar.
Gideyim.
Hı hı. Ne oldu Doruk, bir şey mi var?
Yo. Ne olacak ki hocam?
Bak ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Ne, ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ee, kahramanlığını övemedim. Ee, birazcık ameliyathanede burada övmeye geldim.
Ya ne yapıyorsun? Ya biri girerse içeri.
Hı. Yok giremez çünkü kapıyı kilitledim. on beş gündür yüzünü göstermiyorsun. Ben. Sen benden mi kaçıyorsun?
Hayır ya nasıl?
Ha?
Bilmiyor musun?
Ne bilmiyorum.
Biliyorsun.
Ne biliyorum?
Seren izin aldı gitti.
Hı.
Çocuklara bakıyorum. Bakıcı gitti. Yok. Bulamadık da.
Ee, bulamadın mı, bulmak mı istemiyorsun?
Evren.
Bahar.
Evren yapma.
Ya ben, ben insanların yanında sana nasıl davranacağımı hala tam olarak şey yapamadım. Bilemiyorum. Hocam diyorum, bey diyorum, bir abi demek <laughs> kaldı. Yani biri öğrenecek diye ödüm kopuyor.
Ya tamam işte belki de, belki de zamanı gelmiştir duyurmanın. Hı? Ne?
Yani daha erken onca şey oldu. Yani biz Timur'la ayrı, ayrıydık ama hayatımda çok büyük bir yeri vardı ve kocaman bir boşluk oldu. Çocuklar çok kötü. Çocuklar dağılmış durumda. Ya ben ne, ne diyeyim?
Yani ya anlıyorum.
Yani onların onların durumu böyleyken ben Evren'le beraber miyim diyeyim?
Tamam sen de sen de böyle mutlu olmayı hak, hak etmiyormuşsun gibi geliyor. Değil mi?
Olamam zaten. İstesem de olamam. Çocuklar bu haldeyken ben onlara söyleyemem. Evren'le beraber izleyemem çünkü ben daha kendime bile söyleyemiyorum.
Tamam anlıyorum seni. Ama bir şey diyeceğim yani bize bir şans verdiğin için pişman mısın?
Değilim.
Heh, bu işte.
Değilim.
Tamam bu işte.
Değilim. Bizim dışımızdakiler.
Tamam anlıyorum, anlıyorum. Tamam, tamam anlıyorum seni.
Tamam Allah aşkına tamam.
Anlıyorum seni. O zaman şöyle, sen nasıl istiyorsan öyle ilerleyelim. Ee, hem böyle çok da hoşuma gidiyor. Yani böyle liseli aşıklar gibi. Böyle hala gençmişiz gibi.
Ben gencim zaten.
Tamam hala gençmişim gibi. Hı. Ne?
Tamam hadi.
Hadi. Hadi tamam.
Allah aşkına.
Ha, ne yapıyorsun?
Tamam.
Bak tamam, tamam ben buradayım, bir şey kapıyı kilitledim.
Tamam.
Tamam, tamam.
Hadi gel. Allah aşkına.
Hayır, tamam bir tane daha.
Tamam hadi lütfen.
<laughs> Tamam bak, bak yetmiyor.
Tamam dışarı. Bir şey söyleyeceğim. Ben de bir insanım.
Yetmiyor.
Tamam bana da yetmiyor. Ne olursun.
Yetmiyor ne olur. <laughs> Bak acı bana.
Tamam. Allah aşkına çık.
Yok yok yetmedi.
Allah aşkına. Ay yok artık. Ay yok ben, ben de bir insanım.
Hayır tamam.
Allah aşkına.
Allah bak.
Aa, Naz. Evren hocam Naz.
Ee, Naz.
Ee, Evren, Bahar,
Ee, hocam, ee, Bahar hocam e, o keseyi öyle yapalım.
Naz. Evren hocam. Ne? Kes. Aa, safra kesesi bence...
Evet.
Safra kesesiyle ilgili hastanın şeyi var.
Hı hı.
Ben o zaman prosedürü o, o şekilde devam ettireyim hocam.
Tamam. Tamam öyle yapalım.
Gayet. Tamam. Bilmem.
geri gelmişsin.
Ha yok aslında teknik olarak gelmedim. Ay. Bugün şey vardı, e, böyle bir vaka olunca.
Hı hı. Biliyorum e, bütün hastane senin kahramanın konuşuyordu yine.
Estağfurullah. Kim olsa aynı şey yapar. Hangi doktor olsa.
Sen buradasın, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Yok, yok. Ee, öyle geldim. Hastane iyiyim. Açılışım vardı ya benim. Onun için geldim. Hastaneye geldim. Siz hepiniz çok yoğunsunuz. Unutuyorsunuz öyle şeyleri. Bir gelip tekrar kendimi hatırlatayım dedim. Ee, geliyorsunuz değil mi yarın?
Geliyoruz. Gel, ben geliyorum. O, hocam.
Gelirim ben de tabii.
Tamam. Güzel. Çok teşekkür ederim.
Ya ben ee, hastama buradaydı. Gideyim o zaman. Hocam konuşuruz. Görüşürüz.
Tamam hocam.
Tamamdır.
Ben de kolay gelsin. Ben üstümü değiştireyim. <laughs> Ee, Bahar. Evren.
Günaydın.
Günaydın. İçeri girmeyecek miyiz? Bir şey, e, tuhaf bir böyle yani. Bu Harun olayı e, biraz fazla geldi sanki. Evren. Ama yani ben sonuçta neleri aştım. Bunu da aşarım değil mi?
Ee, Bahar, bir konuşmamız gerekiyor. Vaktin var mı?
Var.
Tamam, oturabilir miyiz?
Oturalım.
Aha.
Şeyde mi? Kantinde mi?
Günaydın. Evren Hocam. Bahar Hocam. Siz beraber mi geldiniz?
Ne? Yo.
Ee, yok.
Aa, hayır, neden beraber gelelim? Çok saçma, ben evden geliyorum. Herkes evden geliyor.
Aha.
Dün senin şu videolarını izledim. Aa, şu <laughs> ciğer videon bir efsane.
Hastalarım bekliyor. Ben odama gidiyorum.
Umarım unutmamışsındır. on beş gündür çocuk bakıyorsun, ütü, çamaşır, ev işleri. Adaptation'da zorlanmazsın inşallah.
Bu durum sana saçma geliyor olabilir. Ama durum bu. Ben ameliyata giremem.
Evet, saçma geliyor. Sen daha dün bir inşaatın ortasından kızı kurtardın.
O başka.
Sen asansörde ameliyat yaptın hem de daha asistanken böyle bir ameliyattan nasıl korkuyorsun ben anlamıyorum.
Anlamıyorsun gerçekten. Dün de o. Bugün artık başka olaylar.
Hiç başka değil. Aynı Bahar var.
Ya anlamıyorsun. Neden anlamıyorsun?
Bak anlıyorum. Evet Çağla söylediklerinde haklı. Yani yaşananlardan sonra senin için bir tetikleyici olmuş olabilir. Ama bence önemli bir detayı atlıyorsunuz.
Ne detayı? Neye, hangi detayı atladık?
O herif o hareketi yapınca...
Çık çıkı mı?
Hı hı. Yanında kim oluyordu?
Nasıl kim oluyordu? Bütün sınıf işte.
Hayır, özellikle spesifik olarak kim vardı yanında? Aşık oldun ve sonrasında evlendiğin adam yani Timur. Peki Harun o hareketi yapınca Timur ne yapıyordu?
Evet. Bahar, senin düşüncen ne?
Ee, hocam bence e, sol akciğerden kay... Hmm. E, yani şey e, pardon bö- böbrek demek yani sol... E,
Gülüyordu.
Evet işte Bahar. O yüzden seni etkiliyor. Yani şimdi Timur'u kaybedince bu yaşananlardan sonra Harun'un da karşına çıkması seni eski Bahar'a götürdü. Yani Timur'un karşısında ezilen Bahar'a. Şimdi sana soruyorum. Ezik bir Bahar mı olacaksın? Yani Timur'un kazanmasına izin mi vereceksin? Ha? Bunu bir kere yapmıştın. Yine yaparsın. Hı? Yaparım. Evet. Yaparım. Yaparsın. Senin için küçük bir işlem defalarca yaptım biliyorsun. Evet.
Evet arkadaşlar başlıyorum. Bir süre.
Evren Hocam, siz de mi buradasınız?
Bahar Hoca'ya yardım ediyorum hocam.
Doktorlarımızın ne kadar boş vakti var. Benim programı yeniden düzenlemem gerek galiba. Siz bana aldırmayın. Buyurun Bahar Hocam.
Bahar, sakin ol. Sakin.
Bir süre. Ee, bir ter, bir ter alabilir miyiz?
Bahar, bana odaklan.
Evet, gözüme girdi ter.
Ne konuştuk biz defalarca yaptık.
Hı hı. Al al.
Ne konuştuk biz seninle defalarca yaptık. Defalarca yaptım bunu. Beraber yeneceğiz Timur'u.
Bahar Hocam daha bekler miyiz?
Hocam susar mısınız lütfen? Hadi Bahar, bana odaklan. O yok, o yok.
Hocam doğru yeri kesiyorsunuz.
Hocam lütfen susun. Bahar.
İyi ki acil bir vaka değil, yoksa hastayı kaybetmiştik.
Duyma onu, onu duyma. Tamam, tamam duyma. O yok. Sakin. O yok.
Tamam.
Bahar. Bahar. Bahar bana bak. Bahar. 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 Bahar bana odaklan. Bahar gözüme bak. Bahar. Bahar. Bahar.
Yapamayacağım.
Haklı çıkmaktan yoruldum. Rengin Hoca'yı çağırın, ameliyatı devralsın.
Aptal gibi görünüyorum değil mi?
Hayır. Konuştuk ya. Tamamıyla psikolojik. Bahar.
Psikoloji.
Evet.
Harun haklı. Hasta acil bir hasta olmuş olsaydı şu an onu kurtaramamıştım.
Bahar konunun senin doktorluğunla bir alakası yok. Harun, Timur.
Harun Timur değil. Harun Timur değil. Benim. Ben hiçbir şey yönetemiyorum. Kendimi yönetemiyorum, ailemi yönetemiyorum. Mesleğimi, çocuklarımı yönetemiyorum. Her şeyi kaçarak halletmeye çalışıyorum. Seninle ilişkimizi bile kaçarak sürdürmeye çalışıyorum. Korkuyorum.
Hayır Bahar.
Korkan.
Hayır sen korkak değilsin.
Korkan.
Hayır sen korkak değilsin Bahar. Bahar.
Ek, eksiğim.
Bahar.
Yalnız kalmak istiyorum ne olur. Ne olur.
Peki.
Bahar, telefon.
Kim? Kim? Evren. Açmayacağım. Aç.
Alo Evren.
Çağla?
Ha dur geldi. Bahar da geldi şimdi veriyorum. Hadi öpüyorum canım. Al canım.
Evren.
Bahar, iyi misin?
Yani pek... Ee, nasıl olayım işte biraz utanıyorum.
İster misin peki yanına geleyim?
Yok istemem. Gerçekten yalnız kalmak istiyorum. Mümkünse yok olmak istiyorum böyle bir şeylerin altına girip.
Açılışa gelmeyecek misin?
Naz'ın açılışına. Evren Allah aşkına nasıl geleyim? Zaten bütün gün yaşadıklarım bir de Naz'ın karşısına geçip gerçekten yalan söyleyecek halim yok kimseye şu anda.
Bir şeye ihtiyacın olursa ne olur söyle.
Tamam teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sen de.
Neredeydi bunlar?
Aa,
Naz iyi misin?
iyi miyim?
Ağladın mı?
Hı.
Mutluluk gözyaşları.
Aa.
Güzel. Hocam. <laughs> Bir şey ne oldu?
Hastanemizin güzide doktorları. Bahar, bu sabahki hezimetten sonra evden çıkmazsın diye düşünmüştüm ama. Very interesting. Evren Hocam.
Hocam.
Siz
Naz. Naz buranın mekanın sahibiyim.
mekanın sahibi. Ahu Hanım nazik davetinizi iletti. Çok teşekkür ederim.
Ne güzel. Hoş geldiniz.
Ben bir konuşmayı mı böldüm?
Harun Hocam, sizi burada görmek şaşırtıcı.
Şaşırtmaya bayılırım. Her gün birilerini şaşırtmazsam geceleri uyuyamıyorum.
Çağla, sen misin?
Hı.
Hiç değişmemişsin.
Aynen.
Konuşalım artık. Lütfen. Lütfen.
Herkes hazır buradayken şöyle küçük bir e, konuşma yapmak istiyorum. E, çok teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. Çok mutlu ettiniz beni, sağ olun. Ben yakın zamanda babamı kaybettim. Biraz zordu benim için. Ee, buradaki bir sürü insan çok sevdiği, çok değer verdiği insanları kaybettiler. Hepimiz için çok zor dönemlerdi. Ee, ben dükkanı kapatmaya karar verdim. Sonra devrederim dedim. Ama işte şimdi buradayım yani. Hayat devam ediyor bir şekilde. Ve şimdi siz buradasınız, benim yanımdasınız. O yüzden benim için çok önemli bir şey. Ama ben e, huzurlarınızda iki kişiye teşekkür etmek istiyorum. Renginciğim, çok teşekkür ederim. Bu sırrı benimle sakladığın için, hep yanımda olduğun için e, gerçekten hakkını ödeyemem. Sağ ol. E, ve Evren, sana çok teşekkür ederim. Bana bu sözü verdiğin için yani çok teşekkür ederim. Bunu söylememde bir sakınca yok diye düşünüyorum artık. Ben hamileyim. Evren'le bizim bir çocuğumuz olacak. Ee, o yüzden biraz heyecanlıyım aslında. Karışık duygular yaşıyorum. Anlarsınız. Böyle herkese çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bahar. Bahar.
Evren. Evren. Bu sabah seni özledim dedim bana.
Ben bu şekilde öğrenmeni istemezdim. Özür dilerim.
Bazen bir rağmen gelir, şimdiye kadarki bütün rağmenleri unutturur. Bir hortum gibi sizi alır, nehrinizden uçurur. Çarptığınız yeri bilmezsiniz. Çarpmanın şiddetiyle dağılır ve kaybolursunuz. Geriye ne kayığınız kalır, ne kürekleriniz, ne de nehriniz. Sadece siz, yalnız, kaybolmuş. Karanlıkta sadece siz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.